Sizlere çok güzel bir kışkırtma videosu çekiyorum şu an. Bakın arkadaşlar gidiyorlar ikisi. Gel gel gel. Benim aradı. Sakın telefonu sessiz al. Telefonu sessiz al. Gel. Gel. Beni çok korktu Derin. Hemen apartman içine gelelim.
Ağlıyor mu?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün konumu ben bildiriyorum. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir kışkırtma videosu çekiyorum şu an. Ve bu videodan hiç kimsenin haberi yok. Ee, Derinle Sümeyye'yi e, ben markete gönderdim. Ee, çıkmak üzereler. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gidiyorlar ikisi. Tavuk almaya gidiyorlar. Şimdi ben de arkalarından hemen inip çok güzel, korkunç bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Hazırsak hadi hep birlikte markete inelim. Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar aşkolarım.
Merhabalar.
Hazır mısın Deroş'um?
Evet, ilk ismimiz Meyra.
Evet, bugünkü ilk aşkomuz Meyra arkadaşlar. İkinci aşkomuz Sudenaz. Üçüncü aşkomuz bugün Esra. Dördüncü aşkomuz Melis. Beşinci ve son aşkomuz bugün Sena Derincim. Videoları izlerken like ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Arkadaşlar ben şimdi indim. Hemen gizlice markete gidip saklanmam gerek arkadaşlar. Onlar gelmeden. Çok heyecanlıyım. Sümeyye'nin e, suratını çok merak ediyorum ama görünmemem gerekiyor ve sessiz olmam gerekiyor. Bunun için de elimden geleni yapacağım. Hemen hadi başlıyor operasyon. Acaba neredeler? Oradalar. Az kalsın göreceklerdi beni. Arkadaşlar bakın şimdi buradan geçtiler. Acaba neredeler? Derinin sesi geliyor. Arkadaşlar oradalar bakın. Eyvah. Eyvah Derin bu tarafa geliyor. Gel gel gel. Gel gel. Sessiz ol gel. Gel gel. Sessiz ol. Sessiz. Gel şu karşıya geç. Bir şey olmadı, sessiz. Geç geç. Otur otur buraya geç. Sessiz ol. Sümeyye'ye kışkırtma çekiyoruz, gözükme. Biraz ileri git, biraz ileri. Sümeyye'yi Sümeyye Derin arıyor şu anda. Derin'i kaçırmış gibi yapacağım arkadaşlar. Derin seni marketten kaçırmış gibi yapacağım. Ablanı korkutacağım. Sessiz ol. Sessiz ol. Evet. Sessiz ol. Sümeyye sen buradan sakın kalkma. Ben Sümeyye'yi çekeceğim. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Derin çıkma sakın. Arkadaşlar Derin arıyor, korkmaya başladı. Eyvah arkadaşlar. Yakalanmak istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Ne oldu, ne oldu? Seni mi aradı? Sakın telefonu sessiz al. Telefonu sessiz al, tamam. Sessiz al. Hala orada arıyor mu? Çok korktu arkadaşlar. Derin falan arıyor. Derin, derin, derin. Sakın görünme, sakın. Sen burada dur sakın. Sen sakın kalkma. Dizlerini yere koyma. Sen burada dur, sakın kalkma. Telefonu sakın açma. Tekrar nereye gitti? Kayboldu. Çıkamıyorum. Korkuyorum. Yakalanmak istemiyorum arkadaşlar. Ay sesi buradan geliyor. Burada arkadaşlar bakın. Derin sen burada dur. Arkadaşlar Sümeyye korkmaya başladı bence. Eyvah, market görevlisine soruyor. Market görevlisine soruyor. Market görevlisine de sordu. Eyvah, herkese soruyor arkadaşlar. Herkese soruyor. Herkese soruyor. Herkese sormaya başladı. Derin, Derin gel. Gel. Kaç kaç. Kaç. Kaç Derin, gel gel. Gel. Gel gel. Çabuk hemen gitmemiz lazım hemen. Hemen gitmemiz lazım. Gel çabuk. Çabuk Derin Naz çabuk. <laughs> Koştu beni, çok korktu Derin. Hemen apartman içine gelelim.
Ağlıyor mu?
Ağlamıyor ama yani neye uğradığını şaşırdı arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Bir saniye. Koş koş, kapı açık mı? Kapı açık değil, babam evdeydi, hemen açalım. Arkadaşlar Sümeyye çok korktu. Ben Gülüş'e ne diyeceğim, ne yapacağım ben falan demeye başladı.
Ay, nefesim kesildi. Çabuk çabuk Derin. Geç şuraya otur. Arkadaşlar geliyor geliyor. Geliyor. Derin koş asansörü çağır. Derin koş asansörü çağır. Arkadaşlar geliyor. Etrafına bakarak geliyor sürekli. Çok korkmuş. Hemen yukarı çıkıyoruz arkadaşlar biz. Derin çabuk çabuk. Arkadaşlar bakın. Derin neden sallıyorsun asansörü? Bakın arkadaşlar. Bakın zile basıyor. Kapı kapanmadı. Eyvah. <laughs> Seni aradı değil mi?
Ben de iki, kaç kere aradı?
Bir daha aradı mı? İki, iki kere arkadaşlar Derin'i iki defa aramış.
İki kere aradı.
Şöyle gir bakayım şifrene. Bakın arkadaşlar iki defa Derin'i aradı. Derin de açmadı. Hasan abiniz otomatiği açtı. Şu an bizim zil çalıyor Sümeyye. Şimdi asansörü bekleyecek zaten. Biz sıfıra basalım. <laughs> Yok basmayalım. Kendisi beklesin. Huylanmasın.
Bir iki basayım.
Hayır. Hayır basma. Sıfıra bastım senin yüzünden. Geç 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 geç. Ayakkabılarınla gir.
Sümeyye iki defa zile bastı.
İki defa zile mi bastı?
Ayakkabım da görünmesin. Ben bir
Tamam tamam. Derin buraya gel. Derin buraya gel. Buraya gel. Kapının arkasına gel. Hasan Hasan. Videoyu tutsana. Sen çaktırmadan çekeceksin.
Annesi çıkıyor. Annesi.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Kapıyı kapatın, kapıyı kapat, kapıyı.
Ben de mont. Mont. Evet kapıyı kapat. Montu. Montu montu montu. Orada dur. Hasan çaktırma video çektin tamam mı? Sakın çek, çaktırma.
Tamam.
Derin sakın ses çıkarma. Hasan var ya çok korktu. Ben dedi Gülüş'e ne diyeceğim? Allah'ım ben ne yapacağım? Derin diyor şaka mı yapıyorsun diyor.
Yazık değil mi çocuğa ya?
Derin çıksana falan diyor. Ah garibim ya. <laughs> Gitti iki tane kasiyere sordu görevli. Bir o cipslerin oradaki yerleştiren kişiye sordu. Bir de gitti kasaya sordu. Buralarda ufak bir kız çocuğu gördünüz mü diye.
Hadi canım.
Eyvah. Ama marketin içinde yani aksi gibi hep gelen gelene oldu. Böyle çok zor çektim. Allah'ım gel. Gelmedi daha. Hemen kapıda bekliyormuş gibi olmayalım. Zil çalınca hemen açmayacağım o yüzden. Bence çok korktum. Ne diyeceğini bilmiyor. Siz de kocaman geldi. Gel bakalım kızım. Kim gelmiş? Ablalar gel. Ha, gel. Derin nasıl evde olsun?
Eve geldim mi o sırada?
Saçmalama Derin, sen de gitmedin mi be?
Şu markette yanımdaydı, gitti bir anda.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Gerçek.
Derin hadi gel anneciğim. Daha yemek yapıp şey dışarı çıkacağız hadi.
Gülüş gerçekten.
Hani aldıklarınız nerede?
Almadım işte, bir anda yanımdaydı, gidiverdi. Ben anlamadım.
Nasıl yani? Bir gir içeriye, bir gir kapıdan ya hayvan çıkacak.
Markette her yere baktım.
Girsene. Tamam gir ayakkabınla gir.
Gülüş evde mi? Ben eve geldim.
Sümeyye saçmalama.
Eve geldi.
Nasıl yani? Markete baksaydın.
Baktım, her yere baktım. Kasiyerlere Falan sordum. Görmedi yani, yoktu.
Dalga geçmiyorsun değil mi benimle bak?
Ya yemin ederim.
Sümeyye, buraya gelir misin? Derin nerede?
Böyle bir şeyin şakasını yapar mıyım?
Derin nerede?
Şaka, şaka.
Ya şakalandım, şakalandım, şakalandım.
Şakalandım.
Ya çok korktu, kıyamam ya. Ya. Ağlıyor. Tamam ağlama, özür dilerim biz sana. Ya küçükken <laughs> ya kıyamam.
Seni gelecek düşünmedim.
Ya kıyamam, gözleri doldu, ağlıyor.
Her yere
Arkadaşlar videoya like atın, Sümeyye'ye moral olsun. <laughs> Görüşürüz, hoşçakalın. Ağlama. Derin seni bırakıp gider mi hiç?